Aptal. Aptal. Ne işin var senin burada ya?
Ay bırak bırak. Bak dökürsün her yere. Ben koyarım oğlumun yumurtasını. Bir tane de kocama hazırlayayım. Darısı başına Nur.
Efendim?
Fotoğrafımızı çektin ya bizim işte. Darısı başına diyorum. Aile olmak çok başka bir şey ya. Hele çekirdek aile olmak bambaşka bir şey. Bak mesela. Bu resim sadece bir fotoğraf değil. Sonsuzluk. Sonsuz aidiyet. Aşk manzarası bu ya. İçinde başka kimseye yer olmayan bir manzara. Ben bu manzaranın içine girmek isteyen kaç kadın gördüm biliyor musun Nur? Benim yerime geçmek isteyen, beni bu resimden silip benim yerime kurulabileceğini düşünen kaç kadın tanıdım ben. Hepsi kaybetti. Neden kaybettiler biliyor musun? Çünkü oğlum da, kocam da benim. Biz bir aileyiz. O yüzden ben o kadınların hepsine her zaman acıdım. Onlar benim kocamı ellerine geçirip benim yerime kurulabileceklerini düşünürken ben onları sadece izledim ve acıdım. Ama yapacak bir şey yok işte. Bazı kadınlar da bundan hoşlanıyorlar. Yani böyle çaresiz, karşılıksız, yalan aşklarını ömür boyu yaşayıp o aşk yüzünden kıvranmaktan hoşlanıyorlar. Ne yapacaksın? Ay ne çok konuştum ya. Umarım bir gün senin de bir ailen olur Nurcuğum.